Evet Kutay, bugün bize ne hazırlıyorsun?
Kek.
Hadi yap bakalım, nasıl yapıyoruz?
Şimdi keki böyle döküyoruz.
Bir su bardağı şeker, değil mi?
Tamam. Şeker döktük.
Evet, sonra
Şimdi yumurtayı döktük.
evet.
Döktük.
Evet.
Şimdi ben bunu buraya. Şimdi ben iyice çırpacağım. Şöyle. Şöyle.
Yavaş modda çırp. Köpürene kadar çırpacağız, değil mi?
Evet. Çırpıyor, çırpıyor, çırpıyorum.
Köpürmeye başladı mı?
Evet.
Hadi çırp bakalım, devam et. Sen çok mu seviyorsun kek yapmasını?
Evet.
Neli kek seviyorsun?
Beyazlı bir de kakaolu.
Tamam.
Evet, yapacağım biraz. Tamam, köpürdü.
Evet, sıvı yağını ekleyebilirsin.
Şimdi döküyorum suyu ben.
Evet.
Döktüm.
Bir daha karıştıralım. Yavaş bir şekilde karıştıralım. Bu yanında durabilir. Daha süt ekleyeceğiz biz ona.
Durmasın.
Yok, tır boya yapma. Bir numarada. Evet, iyi orası. Şimdi bir su bardağı sütümüzü ekle aşkım.
Ne?
Bir su bardağı sütümüzü ekle.
Şöyle koyayım.
Hayır, orayı o şekilde koyma. Düşebilir.
Yasa.
Şöyle ben alayım. Şöyle koydum.
Şey, bunu dökeceğim.
Hatta 1,5 su bardağı ekleyelim. Çünkü unu biraz miktarını fazla koyduk. Doldur, doldur, doldur bakalım. Doldur. Tamam, onu boşaltabilirsin. Bir de yarım bardak daha ekle anneciğim.
Tamam.
Evet, yeterli.
Döktüm.
Evet.
Şimdi kapağımızı kapatalım.
Evet.
Şimdi şöyle koyalım. Şöyle.
<laughs> Ne oldu? Tamam, sıçrasın, bir şey olmaz. Bir numarayı alalım mı onu? Bir numarayı alalım.
Evet.
Evet, al bakalım. Evet, şimdi unumuzu boşaltalım. Tutmak mı ister misin? Onu ben tutayım. Sen onu boşalt.
Hepsini mi?
Evet, hepsini boşalt.
Ben başlattım.
Evet.
Şimdi elim.
Önce biraz yedirelim içine. Tamam, ben sana bez vereyim şöyle.
Teşekkür ederim.
Rica ederim hayatım. Önce basma. Güzelce bir yedir onu.
Şunu dökeyim.
Yok, önce bir yedir. Evet, bir paket vanilyayla kabartma tozunu da dökebilirsin içerisine.
Evet.
Evet. Güzelce bir yedir hayatım.
Yediriyorum hemen. Yediriyorum.
<coughs>
Yediriyorum biraz daha. Yedirdim.
Turboda değil de bir numarada karıştırmaya devam edebilirsin. Önce bir yavaşça bir yedirelim. Karıştır bakalım.
Karıştırıyorum.
Tamam, düğmesine basabilirsin anneciğim. <laughs> Yedir iyice. İyice yedir önce. Biraz daha yedir.
Getirmek üzereyim.
Evet, şunları alayım mı ben elimden?
Tabii.
Tamam, şunları aldım.
Şunları temizleyelim.
Tamam, sıkıntı yok. Sen kekini yapmaya devam et. Temizlenir oralar. Tamam, karıştırabilirsin artık. Sıçramazsın. Nasıl, beğendin mi kekinin kıvamını?
Evet.
Güzel olmuş mu?
Evet. Evet.
Nasıl yapalım? Kakaolu kek mi yapalım? Zebra kek mi yapalım?
Zebra kek.
Tamam, hadi devam et karıştırmaya. Unu iyice yedir. Topaklanmalar gitsin. Karıştır bakalım. Karıştır, karıştır, karıştır.
Evet. Kenarlarını da alabilirsin.
Kenarından biraz.
Tamam, önemli değil, yıkarız biz onları hayatım.
Elime aldı biraz.
Tamam mı? Hadi biraz dinlendir ellerini. Ben alayım biraz.
Komik yaptın sen.
Komik mi yaptım ben?
Evet. Ben bunu yaparım.
Tamam. Şimdi öyle dursun.
Tamam.
Şu kabımıza.
Şimdi
Al bakalım, biraz bu kabımıza ayır bakalım. <coughs> Biraz daha çıkartabilirsin. Zaten süt ekleyeceğiz biraz ona. Evet, biraz daha ayırabilirsin. Bir kaşık daha al anne.
alacağım. Bir tane doğrayayım mı?
Yok, yeterli bence.
Tamam. Şimdi karıştıralım.
Tamam, videomuzun geri kalanını kekimiz piştikten sonra yapalım mı?
Yok.
Neden?
Çünkü yapmayayım bir bitirmedik de.
Şu anda benim sana yardım etmem gerekiyor ama.
Tamam, karıştırdık. Şimdi bunu karıştıralım.